Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün yine bir soru çözüm serimize karşınızdayım. Bugünkü sorumuzda A ile B elemanıdır. Z pozitif tam sayılar, yani pozitif tam sayılar kümesinin Z artının elemanıymış dedim. A artı B eşittir 2AB eksi 7 dedim ve AB sıralı ikililerin eşiti nedir diye sormuşum. Hemen bakalım sorumuzun çözümüne. Önce A artı B eksi 2AB eşittir eksi 7 şeklinde dönüştüreyim buradaki yazdığımı. Ne yaptım şimdi? Bilenleri bir tarafa topladım. Bilmeyenler kaldı diğer tarafta. Sonra şurada A parantezini alalım. A parantezini alırsam 1 eksi A'yı dışarı attım. Burada geriye 1 kaldı. Eksiği koydum, önündeki eksi. 2B de kaldı burada diyeceğim sevgili arkadaşlar. Sonra artı B eşittir eksi 7 şeklinde yazıyorum. Ondan sonra şu şekilde düşünüyorum sevgili gençler. Diyorum ki mesela burada 1 eksi B, 1 eksi 2b var ya. Burada da 1 eksi 2b'yi elde edebilir miyim diye düşünüyorum. Elde edebilmek için ne yapmam gerekiyor? Önce b'nin, şuradaki b'nin önünü eksi 2 ile çarpmam gerekiyor ya da 2 ile çarpmam gerekiyor. Eksi 2 ile de çarpabilirim. 2 ile de ben 2 ile çarpmak istiyorum. Çünkü onun eksisini daha sonra tolere edebileceğimi düşünüyorum. Nasıl edeceğimi de göstereceğim. Hemen yazalım. 2a, yalnız eşitliğin her tarafını çarpmayı ihmal etmeyin. 2b artı 2b eşittir. 2 kere eksi 7'den ne gelecek? Eksi 14 gelecek diyeceğim. Şuradaki eşittir tabii ki yanlış. Şuradaki çizgi biraz fazla gitti. Şimdi sonra diyorum ki 1 eksi 2b oluşmuştu ya burada. Artı 2b var. Bir de eksi 1 ekleyelim. Her tarafa eksi 1 eklersem, ama eşitliğin yine her iki tarafına da ekliyorum. 2a parantezinde 1 eksi 2b artı 2b eksi 1 eşittir eksi 15'e dedim. Ondan sonra diyorum ki sevgili arkadaşlar, burası 2b eksi 1 oldu. 1 eksi 2b tam olarak olmadı. Bunun olabilmesi için de şöyle bir yol izliyorum. Şuraya eksi parantezini alarak bunu tolere edebilirim demiştim size biraz önce. 1 eksi 2b şeklinde yazdım. 2a parantezinde 1 eksi 2b eksi 1 eksi 2b eşittir eksi 15 diyorum. Ondan sonra bu ifadeyi düzenleyecek olursam şurada hemen düzenleyelim. Nasıl düzenlerim? 1 eksi 2b parantezini alabilirim. Eşittir diyeceğim. 2a eksi 1 eşittir eksi 15'e. Sonra bir de şöyle bir kolaylık düşünüyorum. Buradaki eksiden kurtulmak istiyorum sevgili arkadaşlar. Nasıl kurtulabilirim diye düşündüğümde ise hemen şurayı tekrardan bir eksi parantezini almak geliyor aklıma.
2b eksi 1 çarpı 2a eksi 1 eşittir eksi 15. Eksiler ne yapacak sevgili arkadaşlar? Artıya dönüşecek. Ondan sonra şekilde düşünüyorum. 15'in çarpanları nelerdir? Neden 15'in çarpanları üzerinden gidiyorum? Çünkü bana burada demiş ki pozitif tam sayılardır demiş. Burası 1 olabilir, 15 olabilir, 3 olabilir, 5 olabilir, 5 olabilir, 3 olabilir, 15 olabilir, 1. Hatta ve hatta aslında eksi 1, eksi 15 onlara da bakacağız birazdan. Eksi 3, eksi 5, eksi 5, eksi 3, eksi 15, eksi 1 de olabilir. Şimdi önce 1'e bakarsam B ne gelir? Buranın tamamına B dersem, 1 dersem 2B eksi 1'in tamamına B 1 gelir. A ne gelir peki? 2A eksi 1'e 15 dersem A 8 gelir. Sonra 2B eksi 1'e 3 dersem B 2 gelir. 2A eksi 1'e 5 dersem A 3 gelir. Sonra 2B eksi 1'e 5 dersem B 3 gelir. 2A eksi 1'e 3 dersem B2 gelir. Daha sonra sevgili arkadaşlar şuradan şöyle çizgi çizelim yine. 2b eksi 1'e 15 dersem B8 gelir. Sonra sevgili arkadaşlar şu şekilde devam ediyorum. A buradan 1 8, A 8'e 1, daha doğrusu sırada ikililer şeklinde yazacak olursam düzgün yazalım. 8'e 1, 3'e 2, 2'ye 3 ve 1'e 8 olabilir dedim. Bir de bunların negatifleri de olabiliyor mu? Bir bakalım arkadaşlar. 4 tane değeri varmış yani. Negatiflerine bakalım. Mesela burası eksi 1 olsa B 0 gelir. Olmadı. Eksi 3 olsa ne olur? Atıyorum. Eksi 3 olsa da eksi 1 gelir. O zaman zaten bana pozitif demiş. Sonra hepsine teker teker bakalım. Eksi 5 de olmayacak. Eksi 15 zaten olmaz. O zaman bu durumda ne geldi? 4 tane AB sıralı ikilisi varmış diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.